Diyabet tüm dünyada en fakirinden en zenginine kadar bütün ülkelerde artıyor. Tabii ki Türkiye'de bundan nasibini alıyor ama biraz fazla alıyor. Çünkü rakamlar Türkiye'deki diyabet artışının dünyanın 2 misli, Avrupa'nın ise 3 misli fazla olduğunu gösteriyor ve her 10 senede bir de ülkemizdeki diyabetli hasta sayısı 2'ye katlanıyor. Diyabet uzmanları Türkiye'deki bu diyabetteki inanılmaz veya korkunç artış suçlusu olarak milli fast food'umuzu gösteriyorlar. Bunun ne olduğunu açıklamıyorlar ama. Yani bu lahmacun mu, dürüm mü, ekmek arası döner mi söylemiyorlar. Fakat şunu da söylemiyorlar. Daha doğrusu hamburgerleri, patates kızartmalarını, dondurulmuş pizzaları, nuggetları, şekerlemeleri, çikolataları, cipsleri, bisküvileri, kolaları, meşrubatları hiç ağızlarına almıyorlar. Mısır şurubundan, fazla şekerden, rafine şekerden, işlenmiş undan, trans yağlardan, katkı maddelerinden hiç söz bile etmiyorlar. Neymiş? Suçlu milli fast food'umuz. Ama tabii ki yerseniz.